Evet, güzel isimlerden bir tanesi de Çiğdem ismidir. Cim, Ya, Kef, Dal ve Mim harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 77, numerolojik değeri ise 52'dir. İsim Türkçe bir isim olması nedeniyle Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Türkiye'de 104.450 kişinin ismi olarak yer almaktadır. Anlamlarına bakacak olursak, şarkı söyleyen, şakıyan anlamının yanı sıra bir solukta çıkarılan ses öbeği anlamı da bulunmaktadır. Türk Dil Kurumu sözlüğüne bakarsak zambakgillerden türlü renklerde çiçek açan çok yıllık yumrulu bir kır bitkisi ya da mahmur çiçeği adıyla da geçmektedir. Renk olarak maviyi tercih etmeleri onlar için olumlu olacaktır. En popüler ise 1981 yılında olmuştur. İsmin günümüzde kullanımı artarak devam etmektedir. Kişilik özelliklerine bakacak olursak neşeli, hoşgörülü ve içten insanlardır. Aynı zamanda çok sosyaldirler. Hayatlarında arkadaşları çok önemli bir yer kaplar. Bilginin peşinden koşmayı severler ve sürekli bir arayış içerisindedirler ve bu arayış içerisinde oldukları için farklı kültürleri tanımayı, farklı insanlarla tanışmayı önemserler. Yaşamda kendilerini sürekli geliştirmek isterler. Bu sebeple sürekli olarak yeniliğe açıktırlar. Kendilerini sürekli olarak güncellerler. Oldukça hevesli ve aceleci tutumları vardır. Sınırlamalardan nefret ederler. Özgürlüklerine çok düşkündürler. Gezmek onların en büyük hobileridir. Yaşamdan zevk almayı çok severler. Bu nedenle sabit bir yerde kalmaktan güçlük çekebilirler. Evet, sıkıntılı isimlerden bir diğeri gene Nihal. Nun, H, Elif ve Lam harflerinden oluşur. Yıldız değeri oldukça düşüktür. Ebcedi ise 86, numerolojik değeri ise 55'tir. Farsça bir isimdir. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de de geçmez. Renk olarak sarıyı tercih etmeleri her zaman için iyidir. Taze, düzgün fidan, sürgün anlamlarına gelir. Türk Dil Kurumu sözlüğünde ise ince ve düzgün vücutlu sevgili anlamına gelen bir isimdir. Türkiye'de 56.990 kişi bu ismi kullanmaktadır. 1980 yılında en çok kullanıldığı yıl olmuştur. En popüler 1980 yılında konulmuş. Bu kişilerin fiziksel özellikleri olarak enerjik ve iradelidirler. Bu da onların kişiliklerine yansır. Yaratıcı, hayal güçleri oldukça zengindir. Sanata, müziğe ve doğaya değer verirler. Hedeflerine ulaşmak için Her türlü gayreti gösterirler. Risk almaktan ve diğer insanların yapmaktan korkacakları şeylere bu kişiler, yani Nihal isimli olanlar hiç tereddüt etmeden atılabilirler ve o işi yapabilirler. Girişimcilik yetenekleri oldukça güçlüdür. Doğuştan romantik ve hayalperesttirler. İkili ilişkilerinde karşı tarafı oldukça mutlu ederler ve hayatındaki değer verdikleri insanlara karşı hisleri çok içten ve derindir. O yüzden güvenilir bir yapıları vardır. Değerli izleyicilerimiz, şurada bir dakika veya 2 dakika olarak herhangi bir ismin irdelenmesi için bile bunun arka planında çok büyük bir çalışma bulunmaktadır. O yüzden kanalımıza abone olup bir dostu, bir arkadaşınızı desteklemek adına abone olup bildirimleri açıp videoları izledikten sonra bir beğeni bırakmak, bir yorum yazmak sizlere çok bir şey kaybettirmeyecektir. Ancak bizlere çok büyük şeyler kazandırabilmektedir. Her şeyden önce şevk noktasında bu bizi destekleyici olmaktadır. Bir diğer istediğimiz ricamız ise bu konulara ilgili kişileri kanalımızı anlatarak onların da abone olmalarını ve videolardan yararlanmaları, bu kadim bilgileri öğrenmelerine neden olursanız hep beraber bu güzelliklere ortak olalım diye düşünüyorum. Selamlar, saygılar.